Akif'in bir buçuk yıllık uzamış saçları bugün kesiliyor ve kısalacak. Şimdi kuaföre gidiyoruz Mehmet Akif'i.
Arkadaşlar, burun kursuna gideceğim için saçlarımı kestireyim.
Hadi bakalım kuaförde görüşürüz. Evet, saçlar gidiyor Akif'in.
Haydi elveda.
Ama çok güzel kesilecek. Yıllar önce ağlarken kesti amcası, şimdi otururken kesiyor.
Hatırlıyor musun? Bir tane adam var. Ee, adam e, müşterilerin kafasına şampuanı koyuyor, şamarlıyor ya kafasını.
Ha, Afrika'da değil mi?
<laughs> Şamar mı istiyorsun?
<laughs> Hayır hayır.
<laughs> İstiyorsan alası vur.
Yani şamar meraklı, meraklısıysan o kolay. Şamar çok.
Kafaya şampuanı koyuyorsun, şamarı koyuyorsun adamın ağzına.
Ama şampuanın bir parçası şu yana, bir parçası bu yana gidiyor. Değil mi?
He.
Onlar
Bazı berberler kafayı yakıyor öyle.
onlar
He.
normallik yapıyor.
Anam gözüm.
<laughs> Öyle mi yapacaksın oğlum?
Anam diyorsun da babam demiyorsun, baban yanında. Seni kurtaracak olan burada tek kişi baban.
Doğru.
Ya. Buradan geçerken amcana selam ver, tamam mı? Bak biliyorsun yerini artık.
Tamam. Otele giderken değil mi?
Buradan geçiyorsun ya bazen ablanla. Selamünaleyküm de hayırlı işler de.
Otele giderken de yaparım.
He.
Sağlam fırsatlar sizi bekliyor. P V S, Uğur Motorlu Araçlar güvencesiyle.
İyi bir şeyler başına.
Evet, Akif'in saçlarını kestik. Ali amcası da çok ilgilendi onunla, sağ olsun, Allah razı olsun. Yıllar önce bebekken de kesmişti. Şimdi şimdi tıraş bitti.
Ağlamıştım ama ne zorlamış.
Çok güzel bir saç modeli kesti Ali amca, sağ olsun. Şimdi eve gidiyoruz. Artık artık yeni saçta görüşmek üzere.
Keko'dan daha güzel oldu. İstediğimden daha
Evet değerli kardeşler, Mehmet Akif'in saçlarını kestirdik. Evet, yeni stili bu. Yakışıklı adam her yerde yakışıklı kardeşim. Şimdi eve gideceğiz, saçlarını yıkayacağız.
Erkeklik kızlardan daha iyi.
Motorumuz motorumuzla gittik geldik. Her zaman dağ bayır çekemeyiz. Oğlumuzla geçirdiğimiz vakitleri de bu kanalda paylaşıyorum.
Yakında kamp yapacağız arkadaşlar.
Yakında da kamp yapacağız oğlumla ikimiz, değil mi oğlum?
Hatta yarın bile olabilir, bilmiyorum.
He. Şimdilik kendinize iyi bakın. Diğer videoda görüşmek üzere.
We are different polos, but I like it. But I like it.